Berk Atan Gönül Dağı dizisinden ayrılıyor mu? Şok iddia, dizi izleyicilerini ve oyuncunun hayranlarını rahatsız etti. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. TRT'nin izlenme rekorları kıran dizisi, Gönül Dağı'nın başrol oyuncusu Berk Atan'ın, projeye 5. sezonunda veda edeceği iddiası kulislerde dolaşıyor. Dizinin oyuncuları dahil herkes, merakla bu iddianın sonucunu bekliyor. Değerli aboneler. Eskişehir Sivrihisar'da çekilen Gönül Dağı dizisi, TRT'nin en çok izlenen projesi olarak dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. 4 sezon boyunca, cumartesi akşamları reytingleri alt üst eden sevilen dizinin başrol oyuncusu Berk Atan ile ilgili kulislerde bir iddia dolaşmaya başladı. Peki bu iddianın temeli nedir? Berk Atan neden diziden ayrılmaya karar verdi? Başarılı oyuncunun İstanbul'daki düzeninden ve ailesinden daha fazla ayrı kalmamak için, dizinin 5. sezonunda yer almamayı düşündüğü konuşuluyor. 5. yıl anlaşmasını henüz imzalamadığı öğrenilen yakışıklı oyuncunun, Gönül Dağı'na bir sezon daha devam edip etmeyeceği, büyük merak konusu oldu. Peki yakışıklı oyuncunun dizide kalmasını ister misiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.